Şehitkamil Belediyesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen AK Parti Şehitkamil İlçe Kadın Kolları 2. Olağan Kongresi'ne AK Parti İl Başkanı Ökkeş Eruslu, Şehitkamil İlçe Belediye Başkanı Metin Özkarslı, Şahinbey İlçe Belediye Başkanı Ömercan, AK Parti Gaziantep Milletvekillerinden Halil Mazıcıoğlu, Mehmet Erdoğan ile il ve ilçe parti üyeleri katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından konuşma yapan AK Parti İl Başkanı Ökkeş Eruslu, türban konusunda açıklamalarda bulunarak üniversiteyi kazanmış ama başında örtü var diye giremiyor. Başörtüsüyle hiçbir sıkıntı olmaz. Birileri bundan rahatsız olmasın. Türkiye Cumhuriyet'in ilanından beri laiklikle devam ediyor. 73 milyon 500 bin insanımızla hiçbir ayrımcılık yapmadık. Başı açığı da kapalısı da kardeşlik içerisinde hayatlarını sürdürüyorlar dedi. AK Parti Gaziantep Milletvekili Mehmet Erdoğan ise kadınlar hakkında Arif Nihat Asya'nın şiirleriyle konuştu.
Parti Kadın Kolları çalışmalarının odağına seçmen memnuniyetini almıştır. Bu sorumluluk bilinciyle kadınlarımızın hayata dair beklentilerinin karşılanması ve hayat kalitesinin yükseltilmesi amacıyla üzerine düşen görevi yerine getirmeye çalışmaktadır. AK Parti Kadın Kolları olarak nihai hedefimiz kadınlarımıza yönelik uzun soluklu politikalar üretmek, onların gelişimine, değişimine yönelik adımlar atmaktır. AK Parti Kurucular Kurulu'nun %25'inin kadın olması, son seçimlerde 30 kadın milletvekili çıkararak meclisteki kadın temsil oranını %9,4'lere çıkartması ve 3 milyon kayıtlı üyenin 1 milyonunun kadın olması partimizin kadınlara verdiği değerin, kıymetin önemini gösterir. Ama bunlar atılan ilk adımlar. Şu anda Siyaset Akademisi'nin açılışı da yapıldı ve buraya katılımın, kadınların katılımının %20'si, en az %20 olarak hedeflenmesi, yerelde %1,5'lara tekabül eden kadın temsil oranının önümüzdeki seçimlerde %15'lere, %20'lere başkanım da bakıyor, çıkarmayı hedeflediğimizi gösterir.